Dr. Onur Duygu ile Canım Sağlığım programından herkese merhaba. Sağlık konsepti içinde hepimizin bildiği gibi hastalıkların küratif tedavisi olarak adlandırdığımız hastalıkların tedavi edilmesi, önlenmesi ya da tekrarlamasının ve komplikasyonların önlenmesi gibi çeşitli süreçler var. Tıp başlığı altında hastalıkların hem tedavisiyle ilgileniyoruz hem de önlenmesi ve komplikasyonlarının düzeltilmesi, önlenmesiyle uğraşıyoruz. Bunun dışında tıbbın bir de estetik ve kozmetik alanları var ki bu günümüzde giderek çok daha fazla önem arz ediyor. Neden günümüzde daha fazla önem arz ediyor? Bu tedavilerin, ki ben buna da aslında tedavi diyorum, çünkü bunlar da birer estetik ve medikal yaklaşımlardır. Aynı zamanda cerrahi tarafları da var hepimizin bildiği gibi. Bunların da bir hekim eliyle ve tıp yaklaşımı içerisinde ve bir hastane çatısı altında uygulanması son derece güvenli, son derece doğru ve bilimsel yaklaşımlardır. Bugün de tıbbın kozmetik alanından önemli bir konuya, hepimizin muzdarip olduğu ya da olabileceği ve çok aşina olduğumuz bir konuya yaklaşacağız. Bugünkü konumuz saç dökülmesi ve bunun tedavisi. Bu nedenle konuğumuz da bugün Can Sağlık Grubu'nun kıymetli üyelerinden biri olan saç ekimi koordinatörümüz Sayın Özlem AKAV. Hoş geldiniz programımıza Özlem Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Biraz kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Özlem AKAV ben. Yaklaşık 17 yıldır sağlık ve saç ekim sektöründe aktif faaliyet gösteren bir arkadaşınızım. Gerek İstanbul'da gerek İzmir'de saç ekimi konusunda idarecilik ve aynı zamanda koordinatörlük yapmış olan bir arkadaşınızım. Saça gönül vermiş biriyim.
Saça gönül vermiş. Evet.
<laughs> Bu çok daha iyi oldu.
Yani aslında her şeyin başında da yaptığı işe gönül vermek geliyor. Hangi işle uğraşırsak uğraşalım.
Aynen.
Şimdi biraz saç dökülmesinden ve buna yönelik tedavi yaklaşımlarından söz edelim.
Tabii ki.
Saç neden dökülür? İnsanlar en çok bunu merak ediyor. Hani neden saçımız dökülüyor?
Hı?
Daha sonra da bunun tedavisinden elbette bahsedeceğiz. Saç neden dökülür Özlem Hanım?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim, hem hanımefendilerde hem de beyefendilerde en önemli aksesuardır saçları. Bazı kişilerde saçsız görüntü kişinin psikolojisini olumsuz yönde etkileyebilir. Bazıları da yaşanmışlık olarak kabul eder, barışıktır, herhangi bir rahatsızlığı yoktur.
Bu çok güzel bir yaklaşım aslında, sözünüzü kesiyorum. Bir aksesuar dediniz. Yani tıpkı bayanlar için bir çanta gibi ya da erkekler için bir kravat gibi, mendil gibi falan düşünebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü insanlar biz elbette ilk karşılaştığımızda yüz yapımızla, saçlarımızla görmüş oluyorlar.
Hı hı.
Zamanla kişiliğimizi öğreniyorlar. Bu nedenle saçlar bizim için kozmetik açıdan büyük önem taşıyor.
Aynen öyle. Saçsız bir görüntü aslında bakarsanız bir hastalık değil. Bu göreceli. Kişinin aynaya baktığı zaman görmek istediği görüntüye sahip olması konusunda bizler aracılık yapıyoruz.
Evet.
Saç neden dökülür dediniz. Saçın belirli bir yaşam evresi vardır. Her kişide değişir ama 2 ile 6 yıl arasında dökülür, tekrar geri gelir. Bu genetik faktörler %90 olmak suretiyle strestir, şoktur, beslenme şekli, yaşam şekli, yani bazı dış etkenler saç dökülmesinde etkilidir.
Evet. Tabii.
Bizler günde 100-150 TL kadar saç dökülmesini normal kabul ediyoruz ama bu dökülmenin dışında daha fazla gördüğümüz takdirde, karşılaştığımız takdirde bir hekimden bir onay alıyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz? Bir takım kan tahlilleri yapıyoruz. Sebebi buluyoruz. Çünkü tedaviden sonuç almak doğru insana doğru tedavi yapmakla doğru orantılıdır. Ne dedik?
Evet.
Saç dökülüyor. Dökülüyor, tekrar geri geliyor, yenileniyor ama bazı sebeplerden ötürü de saç geri gelmiyor.
Evet.
Bu noktada tahlillerle sebebi buluyor, üzerine gidiyoruz.
Evet.
Yani sağlamasını yaptığımızda aynen öyle.
Yani kişiye özel tedavi yaklaşımından bahsediyorsunuz. Herkese aynı tedaviyi uygulamıyoruz. Bizim tıpta çok, bütün hastalıkların tedavisinde hekimler olarak çok kullandığımız bir laf vardır.
Aynen öyle.
Hastalık yoktur, hasta vardır. Siz de aynen saç ekiminde bu mantığı uyguluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi şöyle söyleyeyim, yapılan tetkiklerde ve analizlerde tedaviyle kazanabilme durumumuz varsa destek tedavileri, mezoterapi, PRP, saç lazeri ya da vitamin takviyeleriyle biz saçlarımızı kazanıyoruz. Ama saç kökleri ölmüştür. Ölmüşü geri getiremiyoruz. Haliyle ne yapıyoruz? Çözüm üretebilmek adına saç ekimi yolunu izliyoruz.
İzliyoruz. Şimdi hepimizin bildiği gibi bazı hastalıklardaki saç ekimi de buna dahil. Eskiden tedavi yaklaşımları çok az olduğu için bunu biraz daha kaderimiz olarak kabul edip böyle yaşamaya, dökülmüş saçlarla yaşamaya devam ederken şimdi artık saç ekimi diye bir kavram var. Herkes bunun bir derece farkında, giderek de daha fazla farkında oluyor. Bu nedenle insanlar biraz daha buna yöneliyor. Yani saçların dökülmesini kader olarak kabul etmeyip bunu biraz daha yönetebilir miyiz? Daha yüz güldürücü sonuçlar elde edebilir miyiz kavramına yöneliyorlar. İnsanlar neden saç ektirir ve saç ekimi gerçekten düşünüldüğü kadar zor bir süreç midir? Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Şimdi neden saç ektirir? Konuşmamızın başındaki konuya geleceğim tekrar. Görecelidir. Önemli olan kişinin kendini görmek istediği görüntüye sahip edebilme durumu. Herkese de saç ekimi yapılmaz tabii ki. Bazen kişilerin açıklığı çok fazla oluyor. Donör alanı sınırlı oluyor. Çok geniş alanda azıcık saçla yapılan görüntü kötü olacaktır. Bu kişileri saç ekimi yaptırmak aslına bakarsanız çok doğru değil. Bazılarının da sağlığı buna el vermiyor.
Evet.
Bazıları da kendiyle barışıktır ama bazıları da var ki aynen öyle.
İlle de ektireceğim. Yani bu beni çok rahatsız ediyor. Bundan kurtulmam lazım diye. İşte Özlem Hanım beni bundan kurtarın diye geliyorlar herhalde anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Evet.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Yaş ilerledikçe beyefendilerde ön saç çizgisi 0.5'te 1 milim kadar geriye gidiyor. Alın açılıyor, kırışıklıklara yer açılıyor.
Evet.
Ve bu dış etkenlerden ötürü birazcık daha artabiliyor.
Artabiliyor erkeklerden tabii.
Bazen 22-23 yaşındaki delikanlılarla denk geliyoruz. Şuradaki gerileme kendisini çok rahatsız ediyor.
O kadar kafaya takmış ki değil mi?
Uykularını kaçırıyorken Bazıları da kesinlikle rahatsız olmuyor.
Evet.
İşte neden saç ektiriyor'ya gelince de rahatsız olanlar için bizler nihayetinde fırsat verdikleri sürece kurtarıcı <laughs> olabilmek babında bu işlemi yapıyoruz.
İlerliyorsunuz. Peki saç ekiminde belli teknikler var mı yoksa herkese aynı teknik mi uygulanıyor? Ve bir de şunu soracağım. Yani bu teknikler zor mu? Ne kadar zamanımızı alır geldiğimiz zaman?
Şimdi zaman ilerledi, teknik ilerledi. Eskiden sadece FUT tekniğiyle saç ekimi operasyonu gerçekleştiriliyor.
Nedir FUT tekniği dediğiniz teknik?
Şimdi erkeklerde iki kulak arkasındaki alandaki saçlar ömür boyu dökülmemeye kodlanmış olan saçlardır.
Ha.
Biz donör alanı olarak orayı kabul ediyoruz.
Genelde erkeklerde mi herkes? Yani genelde o bölgeyi kullanıyorsun.
Kadınlarda değil.
Değil. Evet.
Kadınlarda değil, sadece erkeklerde. Şimdi FUT tekniğinde 1-2 santim genişliğinde, 7-8 santim uzunluğunda bir flap parçası çıkartılıyor.
Ha.
Oradaki parçalar tek tek ayrıştırılıyor ve kanal açmak suretiyle saçlar yerleştiriliyordu. Fakat şimdi o bölgeye denk gelen kök miktarı daha az olduğu için ekilebilecek sayı çok daha azdı. Teknik daha doğrusu birazcık daha bunu adlandıramadım ama iyi bir teknik değildi diyeyim size.
Anladım.
Ne yapılıyordu? Çıkan sonuçlar çok daha doğal olmadığı için de terk edildi.
Terk edildi, doğal durmadığı için.
Daha acılıydı, daha ağrılıydı.
Evet.
Arkada bayrak gibi kalan bir iz vardı. Ne oldu?
Hmm.
FUE tekniğine geçildi. FUE tekniğinde de tek tek saç kalınlığına uygun motor uçlarıyla kökler çıkartıldı. Diğer saçların çıkış yönüne doğru kanallar açıldı, kök yerleştirildi. Bu FUE tekniği.
Hı hı.
FUE tekniğinde metal slitle açılıyor kanallar.
Evet.
Safir perkütan tekniği denilen bir teknik var.
Hemen o da lafınızı keseceğim.
<laughs>
Diyorsunuz ki kanal açılıyor, yerleştiriliyor, şu bu diyorsunuz. Şimdi bunu deyince benim aklıma cerrahi bir görüntü geliyor. Yani bu ağrılı bir şey mi? Bu yer gelmiş gelmesin yani bu saçımızı ektirirken canımız acır mı? Ağrılı bir şey mi bu süreç?
Şimdi son derece konforlu bir uygulamadır. Evvela lokal anestezi altında gerçekleştiriliyor.
Heh, o çok önemli. Evet.
Lokal anestezi altında olduğu için hasta uyuşuyor, ağrısız, acı hissetmiyor. Fakat iğne fobisi olan kişilerde ya da kalp rahatsızlığı olanlarda, doktoru müsaade edenlerde, kontrollü tansiyon hastalarında, panik atak hastalarında ya da sıkılgan, yani bu saç ekimi sürecini çok uzun hissedip daha kısa süre yaşamak isteyenlerde uyguladığımız sedasyon uygulaması vardır.
Evet, yani daha halk diliyle söyleyecek olursak bu hastaları uyutarak böyle hafif uyku durumunda saç ekimi uygulamaları böyle de yapabiliyor muyuz? Yani uyutarak da saç ekimi yapabiliyoruz.
Bizim en büyük avantajımız bir hastane olmuş olmamız.
Hastanede, evet, evet. Az önce söylediğim noktaya geliyoruz yine. Evet.
Özellikle sedasyon uygulaması uzman anestezi hekimi eşliğinde gerçekleştiriliyor.
Kesinlikle. Anestezi hekimi ve yeterli tertibat, yeterli donanım olmayan bir yerde böyle bir şey yapılamaz.
Aynen öyle. Tam da konusu gelmişken maalesef ki şimdi saç ekimi konusunda ülkemiz iyi bir noktada. Haliyle de bu işten nemalanmak isteyen birçok gayri resmi merkezler var.
Çok doğru.
Güzellik salonlarından bozma, apartman dairelerinde saç ekimi yaptıran kişiler var. Özellikle belirtmek isterim ki saç ekiminde kullanılan anestezi ilaçlar kişinin sağlığında olumsuz etkiler yaratabilecek ilaçlardır. Kesinlikle hastane ya da Sağlık Bakanlığı tarafından saç ekimi yapma yetkisi olan cerrahi tıp merkezlerinde yapılmalı.
Evet, evet.
Plastik cerrahi ve Dermatoloji doktoru ile beraber gerçekleştirilmelidir ki velhasıl saç ekimi yaptırmaya karar verdikten sonra evet kişinin öncelikle ekibin tecrübesi önemli ama ve lakin de hiçbir şey canımızdan değerli değil.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hekim. Hı hı.
O yüzden de kendimizi iyi hissedebileceğimiz bir hastanede, cerrahi tıp merkezinde bu uygulamayı gerçekleştirmemiz lazım.
Evet, çok doğru. Doğru bir yaklaşım. Bunun dışında saç ekimi için doğru bir zaman var mı? Yani yılın şu sezonu ya da mesela benim şu anda öğrenci diyor ki şu anda sınavlarım var ya da hanımefendi, beyefendi diyor ki benim şu an iş hayatım çok yoğun.
Hı hı.
Ne zaman saç ektirmek lazım?
Aslına bakarsanız benim her zaman söylediğim bir kelime var. Saç ekimi için en doğru zaman kişinin en müsait olduğu zamandır.
Evet.
Neden derseniz saç ekiminden sonra bir ay denize girilmez, 3 ay hamama, saunaya, havuza girilmez. 11 ve 16 saatleri arasında yazın güneş ışınlarının dik geldiği dönemlerde güneşte durmamak gerekiyor.
Evet.
Ve yaklaşık 7 ila 10 gün kadar belli olma durumu oluyor. O belli olma durumunda kişiler sosyal hayattan kendilerini kısıtlayacaksalar daha az göz önünde bulunacakları ve kendilerine daha fazla zaman ayıracakları süreci kollamaları lazım. Yani aktif sahada görev yapan bir kişi yazın Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de saç ekimi belki yaptırmaması lazım.
Evet.
Ya da yaptırmak istiyorsa, uygun zaman varsa şapkasını kullanabilir.
Özellikle istiyor diyelim. Ben o zaman uygunum diyor. Ben Almanya'dan geldim. İşte şu an Türkiye'deyim. Şu an ektirmek istiyorum.
Şimdi
Ve yıllar, aylardan da Temmuz mesela.
her mevsim dediğim gibi saç ekimi yapılır. Bu saç ekiminin başarısını etkilemez.
Hı hı.
Fakat ekimden sonraki süreçte az önce söylediğim etkenlere geleceğim tekrar.
Evet. Hı hı.
Güneş ışığına uzun süre maruz kalmamak gerekiyor. Ne yapacak?
Evet. Evet. Kendini koruyacak.
Koruyacak. Gölgede oturacak.
Göreceli olarak gölgeli bir yerde olacak.
Kısa vadede yürüyüşler onu etkilemeyecektir.
Evet.
Ama ve lakin gölgede ve şapka, koruyucu şapka kullanması gerekiyor.
Şapka koruyucu kesinlikle. Aslında o birçoğumuz için de gerekiyor ama kullanım oranı çok yüksek değil. Bunun dışında bayanlarda da tabii az önce biraz değindik ama bayanlarda da saç ekimi yapılabiliyor değil mi?
Bayanlarda da saç ekimi yapılıyor ama bayanlar erkekler kadar çok şanslı değiller.
Evet.
Erkeklerde iki kulak arkasındaki saçlar ömür boyu dökülmemeye kodlanmış olan saçlardır.
Önemli bir saç kaynağı bu bizim için. Biz orada biraz avantajlı gruptayız erkekler olarak.
Aynen öyle. Saç kökü oradan alınıyor, dokusuyla alındığı için de dökülmeme özelliği taşınılıyor.
Evet. Evet.
Fakat hanımefendilerin vücudunda böyle bir özellik yok.
Yok.
Saçı döken sebep içeride aktif olarak devam ederse ekilen saç da dökülecektir. Kadınlara saç ekiyoruz ama dökülmeme garantisi vermiyoruz. Atıyorum dönüşten ön saç, doğuştan ön saç çizgisi geridedir. Onlara saç ekimi yapılabilir.
Hı hı.
Bir kozmetik izi vardır, bir yara izi vardır, cilt altında damarlanması vardır, beslenmesi vardır. O bölgeye saç ekimi yapılabilir. Ama aktif genetik dökülme ya da hormonal bir sıkıntısı varsa dökülmeme garantisi vermiyoruz.
Evet.
Bizim için saç ekimi kadınlarda ikinci planda.
Peki.
Saç ekimi sonrası süreçten biraz bahsettik. Öncesinde mesela saç ekimine doğru giderken işte şu güne randevu aldık. Nelere dikkat etmek lazım? Nasıl hazırlanmalıyız? Hem psikolojik, emosyonel olarak hem de başka sizin öneriniz kozmetik olarak neler öncesinde mesela özel bir şampuan mı kullanılıyor, krem mi sürülüyor? Ne yapmak lazım saç ekimi öncesinde?
Şimdi öncelikle güzel bir yola girdiniz.
Evet.
Nihayetinde tabii bunda heyecan olacak ama öncesinde de bir hazırlığımız olacak. Saç ekiminin kaliteli ellerde, tecrübeli ellerde yapılmasından ziyade iyi bir hazırlık ve ekimden sonraki süreçte de dikkat edileceklere uyulduğu takdirde sonuç güzel sonuçlanacaktır. Öncesinde ne yapıyoruz? Bir hastalık geçmişimizle alakalı doktorumuzu bilgilendiriyoruz.
Evet.
Kullanmış olduğumuz ilaçlarımız varsa keza yine hekimimizi bilgilendiriyoruz.
İlaçlar. Alerjiler, ilaç alerjileri.
Aynen öyle.
Evet, çok önemli.
Onun dışında son bir hafta alkol almıyoruz. Antibiyotik, ağrı kesici, kan sulandırıcı özelliği olan ilaçları kullanıyorsak bunları muhakkak suretle bırakıyoruz.
Onu da hatırlatmak isterim. Evet.
Yapılması gereken kan tahlillerimiz var ve belki hastalık geçmişimizden ötürü doktor onayları isteyebiliyoruz. Bunda doktorumuzla istişareli gidiyoruz.
Hı hı.
Doktorumuz müsaade ettikten sonra ameliyat günü kan tahlillerimizi yapıyoruz.
Evet.
Sabah erken saatte önden düğmeli ya da fermuarlı bir kıyafetini giymiş, kahvaltısını etmiş vaziyette aynen öyle mutluluk elçileri olmak için hastalarımızı hastanemize bekliyoruz.
Rahat, rahat bir kıyafet. Evet. Nasıl hastaları bekliyoruz.
<laughs>
Onun dışında peki ameliyat dediğiniz o süreç, ekim süreci ne kadar sürüyor?
Şimdi ekim yaklaşık 4 ila 8 saat arasında süren bir uygulamadır. Hasta buraya geldi. Evvela imzalaması gereken bir takım evrakları var.
Tabii onam formu ve prosedürel form var. Evet.
Aynen öyle. Fotoğrafları çekiliyor, saçları kısaltılıyor, damar yolu açılıyor.
Evet.
Yaklaşık 2-2,5 saat kadar yüzüstü uzanıyor ve saç köklerini toparlama işlemi oluyor.
Hı hı.
Akabinde ön saç çizgisi belirleniyor ve bir yemek molamız, istirahat molamız oluyor.
Tabii. O kadar süre.
Diğer aşamada da sırt üstü uzanıyor, kanallar açılıyor ve kökler yerleştiriliyor.
Evet.
Kapıdan giriş ve çıkış maksimum 8 saat kadar sürecini alıyor.
Yani bir günümüzü bu sürece, bir iş günümüzü buna ayırmamız gerekecek.
Aynen, aynen öyle.
Evet. Sonra böyle kontrol sıklıkları var mı? Yani ekildi bugün. Ne kadar süre sonra gelmem lazım?
Şimdi saç ekimini gerçekleştirdik. Hastamızı taburcu ediyoruz. Ertesi günü ilk pansumana davet ediyoruz. Plastik cerrahımız gerçekleştiriyor pansumanını. Diğer gün yine pansuman yapıyoruz.
Evet.
Dördüncü günü ilk yıkama işlemini yapıyoruz. Aslına bakarsanız kişinin vakti sınırlıysa üçüncü günde yıkama yapılır ama biz hastane olarak köklerimiz tamamıyla yerleşsin, pekişsin düşüncesiyle dördüncü günü yıkamayı tercih ediyoruz. Bu yıkama 7 ile 10 güne kadar devam ediyor. Maksimum 10 gün sonra bütün kabuklar gidiyor.
Evet.
Kabuklar bittikten sonra da yıkama işlemimizi tamamlıyoruz. Aynı zamanda hastanemizde bütün pansuman ve yıkamalar da tarafımızdan gerçekleşiyor.
Evet.
Mesela saçımızı ektik. Hemen saçlı mıyız?
Hı hı.
Hayır, saçlı değiliz.
Değiliz. Ne kadar süre sonra orijinal ya da işte orijinal görünümlü diyelim saçımıza kavuşacağız?
Anne rahmine bile, ben hep şey derim, anne rahmine cenin düştüğü zaman bile belirli bir olgunlaşma, büyüme evresi vardır.
Evet.
Saçlarımıza da bakarsanız aynı şekildedir.
Mutlaka var. Evet.
Saçlarımız ikinci ve üçüncü haftadan itibaren kırılıyor ve dökülüyor.
Tekrar çıkması 2,5-3 ayımızı alıyor.
3 ay yaklaşık. Evet.
Aynen öyle. 6. ayda ekilen saçımızın %60 ila %80'i çıkıyor. Bir yılda tamamlanıyor. Ama ben hastalarımıza hep şey diyorum. 4. ayda siz bunun konforunu yaşamaya başlayacaksınız. Şüpheniz olmasın diyorum.
4. ayda yani yavaş yavaş yeni bir saç varlığını hissediyorlar ve görünüş olarak da fark ediliyor dışarısı tarafından.
Çok ciddi oranda değişiyor.
Peki. Son olarak tabii biz tıpta en çok böyle uç hasta grupları merak ederiz. Hani neye yapılıyor, neye yapılamıyor. Saç ekilmemesi gereken ya da ekilemeyecek bir hasta var mı? Yani insan var mı? Hani şu hastalara saç ekilemiyor diyebilir miyiz?
Şimdi evvela saç ekimi 18-78 yaş arası sağlığı el veren herkese gerçekleştirilebiliyor.
Evet. Evet.
Fakat 18 yaş altı ya da 78 yaş üzerindeki kişilere yapmamak çok daha doğru olacaktır.
Yapmama taraftarıyız. Evet.
Onun dışında belirli bir açılması meydana gelmiş.
Evet.
Açıklığı çoktur, arkada az saçı vardır, yapılacak işlem güzel olmayacaktır. Saç ekimi yapmamak gerekiyor ya da sıklaştırma ekimi yaptırmak istiyordur. Saçın belirli bir çapı var, 0,3 ila 0,6 milim.
Evet.
Alırken etrafındaki yağlı dokuyla birlikte alıyorsunuz ki beslensin ve büyüsün.
Alıyorsunuz.
Ve onun da girebileceği belirli bir deliğin boşluğuna ihtiyacımız var.
Tabii.
Yani o boşluğu olmayan kişilere de saç ekimi yapmak doğru değil. İleri derecede kronik hastalığı olanlar, böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği problemi olan kişilerde, kan sulandırıcı özelliği olan ilaçları kullanıp kesinlikle öyle ve doktorunun 7 ila 10 gün kadar bırakmasına müsaade etmeyen kişilerde, keyif veren madde kullanan kişilerde tercih etmiyoruz.
O nokta çok önemli. Evet. Etmediği. Hı hı.
Yapılabilir mi? Evet, yapılabilir.
Hı hı.
Onun dışında da kendi başına karar verme yetisi olmayan kişilere yapmak çok doğru değildir.
Olmayan mental nedenlerle.
Tabii bunlar tabii ki vaktimiz sınırlı olduğu için şu an için aklıma gelenler.
Anlıyorum. Peki. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Özlem Hanım, saç ekimi konusunda bize gayet detaylı bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Tabii
Zaman ayırdığınız için çok sağ olun.
bu tarz sorular konusunda, saç ekimiyle ilgili sorularımız olması durumunda da değerli izleyicilerimiz hepinizin bildiği gibi Can Sağlık Grubu sosyal medya hesaplarından mesaj göndererek bize ve yine konuklarımıza, mesela bu program için Özlem Hanım'a rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Programımızı kapatmadan önce şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Kozmetik uygulamalar ve estetik gibi yaklaşımlar da tedavi kapsamındadır ve bu tedavi yaklaşımlarının bir hastane çatısı ortamında, bir hastane çatısı altında, bir hekim gözetiminde yapılması çok büyük önem taşımaktadır. Bunu önemsememiz ve kendi sağlığımıza değer vermemiz bizim mutlu bir hayat sürmemiz açısından çok kıymetli. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Canınıza iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.